Selam, hoş geldin. Eğer sen de benim gibi kurulukla mücadele ediyorsan bugün seni Bepanthol Derma'nın yeni ürünleriyle tanıştıracağım. Eğer hazırsan videoya geçelim. Bugün bu görmüş olduğun ürünleri tek tek inceleyeceğiz. Benim cildim aşırı kuru olduğu için bir bakım setine ihtiyacım vardı ve aradığımı buldum. Bunları seninle de tanıştırmak istiyorum. Şimdi ilk olarak Yeni Bepanthol Derma Nemlendirici ve Besleyici S P F yirmi beş Güneş Koruyuculu Yüz Bakım Kremi. Cildi ultraviyole A ve B güneş ışınlarından koruyarak ve optimum cilt bariyer bütünlüğünü destekleyerek cilt kuruluğuyla mücadele etmek üzere geliştirildi. Eğer ki S P F yirmi beş ise bu demek oluyor ki orta derecede bir koruma sağlıyor. Yani on beş ile otuz arasındaysa orta derecede bir koruma sağlıyor. Orta dereceden fazlaysa, yüksek derece ise o zaman günlük kremlerde önerilmiyor. Çünkü ciddi hassasiyete neden olabiliyor S P F'i çok yüksek olan koruyucular. Uzmanların görüşüyle hazırlanan bakım kreminde bir özellik daha var ki o da cildin derinine kadar iniyor. Yüzeysel olarak değil, derinine inerek bir nemlendirmeyi planlıyor. Yani sadece sürdüğünüz, nemlendirdiğiniz değil, bakım şeklinde olduğu için cildin ta içine kadar nüfuz ederek kuruluğun kaynağına kadar iniyor. Bu da gerçekten harika bir özellik. Çünkü anlık nemlendiriciler tamam ama asıl işin kaynağına inen nemlendiriciler biz kurular için çok daha önemli diye düşünüyorum. Evet, peki bu kadar şey yapıyor ama nasıl yapıyor? Benim asıl merak ettiğim konulardan biri de buydu. Hemen araştırdım ve şöyle ki provitamin B beş ve niasinamid diye iki tane vitamin sayesinde bunları yapıyor. Hemen açayım çünkü bunu birçok kremde de görebilirsiniz ama bu ikisini beraber bu kremde görmek gerçekten çok güzel. Çünkü ikisi de bana çok yarıyor. Eminim benim gibi olanlar da vardır. Bu vitaminler bir kere provitamin B beş. Bu değerli vitaminin suda çözülme özelliği var. Buna geleceğiz yapısını anlatırken. Bundan da bahsedeceğim. Pardon. Bu. Yapısını birazdan göstereceğim ama peki bu vitamin ne işe yarar diye sorarsan eğer ki cildin kendi onarım sürecini hızlandırıyor. Yani cilt bariyerini hem dışarıdan hem de içeriden gelebilecek olan deformasyonlara karşı koruyor. Yani kısacası cilt bariyerinin kalitesini arttırıyor diyebiliriz. Peki gelelim niasinamide. Niasinamid ne işe yapıyor? Cildin onarılmasına, yenilenmesine, gözeneklerin sıkılaştırılmasına ve hatta ciltteki renk eşitsizliğinin giderilmesine destek veriyor. Hemen yapısını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok kolay bir şekilde cildim onu emdi. Su bazlı bir nemlendirici olduğu için ciltte kolay bir şekilde emilim sağlıyor. Ayrıca yağlı hissi de bırakmıyor. İhtiyacınız olan günlük nemi sağlamış oluyorsunuz. Peki gelelim ikinci adıma. Sabah kalktınız, yüzünüzü nemlendirdiniz, sıra geldi. O bütün günün kirini, tozunu yüzünüzden atmaya. Eve geldiniz, yüzünüzü yıkayacaksınız. Umarım hepimiz yıkıyoruzdur yüzümüzü <laughs> diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok önemli. Sadece makyaj yaptığınızda değil, herhangi bir bütün günü evde geçirdiğiniz, pimeklediğiniz bir günde de bu çok önemli. Yüzünüzde makyaj olmasa bile mutlaka yüzünüzü yıkanızı tavsiye ediyorum. Bir bakım jeli Edinin bence. Hatta mümkünse o bu olsun çünkü Bepanthol Derma arındırıcı ve canlandırıcı yüz yıkama jeli cildin doğal nem seviyesini korurken cildi tahriş etmeden güzelce, nazikçe temizler ve pürüzsüz bir his bırakır. Yani siz herhangi bir yüz yıkama jeli kullandığınızda o gerginlik hissi kesinlikle bunda olmayacak. Kuru ciltler olarak söylüyorum ki gerçekten yüzünüzü yıkadığınızda hiçbir şekilde öyle bir yüz gerilmesi hissetmiyorsunuz. Yağ hissi de bırakmıyor. Tam kıvamında hiçbir şekilde cildi germeden ya da yağlı bırakmadan pürüzsüz bir şekilde bırakıyor. Zaten sabun içermeyen formülü sayesinde cildin doğal nemini korurken bütün gün boyunca birikmiş olan o kirleri, fazla yağı gerçekten çok nazikçe temizlediği için çok özel bir jel olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle söyleyeyim, bunun paketlemesi de efsane. Ufak bir deliği var. Bu şekilde elinize sıkıp bir güzel kullanabiliyorsunuz. Pompaların içinde kaldığı için bu bence çok güzel olmuş. Yani hiçbir şekilde ürünü ziyan etmeden elinize gelecek.
Her gün kullanacağınız nemlendiricilere elinizi kutulara daldırmak yerine bu şekilde pompa yöntemi de ayrıca hijyenik ve çok pratik olduğunu düşünüyorum.
Ve ayrıca şöyle elinize aldıktan sonra bir tutam bir güzel bol suyla masaj yaparak yüzünüze o bütün kiri, yağı bir güzel temizleyeceksiniz. Gerçekten efsane, pürüzsüz bir cilt bırakıyor geriye. Çok memnun kalacaksınız. Ayrıca makyajınız da bence çok güzel bir şekilde çıkarıyor diye düşünüyorum. Ee, şimdi uykuda geçen bir zamanı, zaman kaybından çok bence zamanı kazanca çevirmemiz lazım. Hele ki biz makyaj severler cildimize çok çok iyi bakmalıyız diye düşünüyorum. O yüzden gece bakım kremlerini lütfen atlamayın. Ee, hele ki, hele ki, hele ki. Şimdi nedenlerini söyleyeceğim. Bence atlamayacaksınız diye düşünüyorum. Yeni Bepanthol Derma yoğun nemlendirici gece bakım kremi çok kuru ciltleri bütün gece boyunca nemlendirmeyi hedefliyor ve anlık bir nemlendirme de değil, kuruluğun tekrarlanmasını önlemek amacıyla yüksek oranda lipid içerir. Peki nedir bu lipidler diye sorarsanız eğer, lipidler cildin doğal yağlarıdır. Nemi tutan, cilt hastalıklarından koruyan, kirleri dışarıda tutan lipidler aslında cildin koruma bariyerini güçlendirir. Yani siz eğer ki böyle genç bir cilt görüyorsanız, sağlıklı bir cilt görüyorsanız bilin ki onda lipid oranı çok fazladır, çok yüksektir. Eşsiz formülasyonuyla aslında anında etkili yapıyor, nemlendiriyor. Bununla da kalmıyor. Kuruluğun kaynağına inerek uzun süreli bir koruma sağlıyor ciltte. O yüzden bu bakım kremini kesinlikle kesinlikle atlamayın diyorum. Akne eğilimli bir cildiniz varsa öyle her şeyi süremiyoruz biz. Çok yoğun kremler gerçekten sivilce yapıyor. Ama bunda hiç öyle bir şeye rastlamayacaksınız. Gerçekten inanılmaz güzel bir şekilde emiyor ve anında etki yapıyor. Kuruluğun kaynağına iniyor. Gece boyunca rahatça kullanabiliyorsunuz ve cildiniz çok yumuşak, çok güzel bir şekilde uyanıyorsunuz. Geleceğe biraz yatırım diye düşünüyorum çünkü özellikle biz kuruların cildine bir tık daha iyi bakması gerekiyor. Kırışıklar çok daha kolay oluşuyor bizim cildimizde. O yüzden devamlı nemli tutmamız lazım. Sadece nemlendirici değil, bence bu bakım kremlerini bir deneyin. Gerçekten efsane, benim cildime çok iyi geldi. Umarım bu videoda sizin için yardımcı olmuştur diye düşünüyorum. Eğer sorularınız varsa tek tek cevaplamaktan çok mutluluk duyacağım. O yüzden aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın.